Logo Bulut E R P'de kredi faiz tahakkuklarına bağlı olarak muhasebe kayıtlarının oluşturulması için genel muhasebe, işlemler, kredi faiz tahakkuklarını muhasebeleştir işlemi kullanılmaktadır. İşlem penceresinin ön değerler bölümünde muhasebe fiş türü alanında oluşacak muhasebe fişinin tür bilgisi seçilir. Periyot alanında aylık veya üç aylık seçimleri bulunur. Tarih alanında ise faiz tahakkuk işleminin gerçekleştirileceği tarih aralığı belirtilmelidir. Filtreler bölümünde işlemin çalıştırılacağı kredi tanımları için filtreleme yapılabilir. Uygula butonu ile işlem başlatılır. İşlem tamamlandıktan sonra muhasebe fişleri ekranında faiz tahakkukları için muhasebe fişleri eklenmiş olacaktır.